Merhaba, Mastercam Torna C eksen takım yollarına devam ediyoruz. Önceki dersimizde şu parçadaki alın tarafındaki altıgen işlemeyi face contour yöntemiyle yapmıştık. Face contour'da kesici bu taraftan sağdan giriş yapıyor. Parça eksenine paralel bir şekilde parmak frezeye gelip oradan çevreyi istediğimiz takım yolunun dışından dolaşarak boşaltmıştı. Bu videoda ise kama kanalını cross contour yöntemiyle açacağız ve aynı şekilde buradaki anahtar ağzı dediğimiz düz işlemi de yine cross contour ile açacağız. Bunun için öncelikle kama kanalı için bir çizgi çekmemiz lazım. Çevrede çizgi çekeceğiz. Çevre yarıçapı 30'du bizim işleyeceğimiz parçanın. O zaman 30 milimetrelik bir çizgi olması lazım. Şöyle yapabiliriz. Buradan dik olarak isterseniz şöyle yapalım. Tam şuradan buraya kadar zaten 20 milimetre vardı. Anahtar ağzı 20 idi. Neyse biz karışıklık olmasın diye şuradan devam edelim. 20. Buradan tekrar 1. Evet. Şöyle yapalım dik olsun diye. Şöyle. Olabilir. Şöyle. O zaman şuradan çizim düzlemini front yapıp öyle yapmamız lazım. Bunun için öncelikle kama kanalı için çizgi çekmemiz lazım. Ve anahtar ağzı için çizgi çekmemiz lazım. Bunun için create line komutuyla merkezden başlayarak burada yalnız bir karışıklık olmasın diye çizim düzlemimizi front yapalım. Buradan line diyoruz. Çizgiyi çektik. Burada çekerken şuradaki dikliği işaretlersek en azından sağa sola kayması engellenmiş olur. Tam şurayı işaretliyoruz. Ve yukarı doğru çekip buradan 30 milimetre yazıp 30 yazıp enter diyoruz. Neden 30? Çünkü 60 yarısı 60'tı. Ondan dolayı. Bakalım doğru çizilmiş mi? Evet, doğru tarafa çizildiğini görüyoruz. Şimdi de tekrar bu tarafa doğru ama bu sefer horizontal olacak, yatay olarak çizeceğiz. Bu arada izometrik bakalım. Şöyle biraz eğelim görünsün.
Evet. Öncelikle 10 mm çizelim. Daha sonra buradan tekrar 20 mm çizeceğiz. 20 enter dedik. OK dedik. Fazlalıkları silelim. 1, 2. Buradaki fazlalıklar yok. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Burada parmak freze dışarıdan parçaya gireceği için 10 mm bir boşluk var. Yalnız buradan 0 olarak girmeyecek. Altılık takım yol, altılık parmak frezeyi kullanacağız. Altının yarısı 3. 2 mm de dışarıdan başlayacağı için 5 mm dışarıdan başlasın. O yüzden bu çizgiyi 5 mm uzatalım. Uzatmasını da trimle aynı yerden çıkıyor. Trim tıklıyoruz. Şuradaki uzatmaya bastığımız zaman burayı 5 yapıp bunu tıkladığımız zaman ucu 5 mm uzamış oldu. OK dedik. Bu burada kalsın. Şimdi de ne yapacağız? Buradaki anahtar ağzının çerçevesini çizelim. Bunun için de çizim düzlemimizi top düzlemi yapıyoruz. Buradan Create Rectangular Shapes komutunu kullanıyoruz. Sağ orta işaretli olacak. Buradan tutup çekiyoruz. Genişlik 20, Enter. Buradaki uzunlukta 60 olacak. Apply ve OK diyoruz. Şimdi burada tabii ki bir boşluk olacak yine. 3 mm kesiciden dolayı bir ilerletmemiz lazım. Fazladan gidecek. 5 mm de buradaki boşluktan dolayı 8 mm boşluk olacak. O yüzden bunları seçip 1, 2, 3, 4 Xform Translate diyoruz. Oradan da delta x yönüne, evet bakıyoruz x eksenine tarafına. Eksi 8 yazıp enter diyoruz. Burada move olması lazım. Copy değil. Copy derse kopyası çıkar. Move olacak. Ve OK diyoruz. Şimdi takım yolumuzu bakalım düzgün çizilmiş mi istediğimiz yer. Evet, bu şekilde parçanın çevresinde olması gerekiyor. Parçanın çevresinde ve üstünde değilse yeniden çizmemiz gerekir. Şöyle hafif eğelim. Toolpath'ten C-axis cross contour diyoruz. Kama kanalı için tekli çizgiyi seçmemiz uygundur. Seçtik. Sağdan sola doğru işleyecek. OK diyoruz.
Takım yoluna geçtiğimiz zaman tool takım seçeceğiz. İkinci bir takım, daha önce alın frezelemesi için biri seçmiştik. Bunlar da biri olacaktı. Buradan Create New Tool diyoruz. Create New Tool, buradan End Mill'i seçiyoruz yine. Parmak freze altılık olacağını seçmiştik. Çapını 6 yapıyoruz. OK diyoruz. Buradan 2 numaralı takım olacağı için offset numarası, tool takım numarası, offsetler 2 olacak, 2 olacak. Buradaki feed ilerleme, bu bizim biraz tecrübeye bağlı, biraz parçanın hassasiyetine, işleme hassasiyetine bağlı. Devir sayısını 1500 olarak ayarlıyorum. Dalış ilerlemesi, dalma ilerlemesini de 1750 olarak değiştiriyorum. 750 olarak değiştirdik. Cut parametres'e geçtiğimiz zaman buradaki off olacak. Doğru. Buradan bu şekilde olması görünmesi lazım. Deep cuts de her pasoda ne kadar alacak? 1 mm aldığını düşünelim. Finish'e onda 2 pay bırakalım. Parça kesici her seferinde yukarı kadar çıkmasın, zaman kaybetmesin. Alt program istemiyoruz. Lead in out giriş çıkış ayarları zaten dışarıdan giriş yapacağı için, parçanın üzerinden başlamayacağı için burada aktif yapmamıza gerek yok. Break to pasif olacak. Çünkü alttan çıkacak bir şey yok. Çoklu pasoya gerek yok. Linking parameters'a geçtiğimiz zaman burada incremental'da olması uygundur. Çünkü çizgiden itibaren işleyeceğiz. Yaklaşma mesafesi 1, retract 2, feed plane 2. Şuradakini de 1 yapalım. Ve depth toplam eksi kaç demiştik oradan? 3 mm demiştik. Burası eksi 3 olacak. OK diyoruz ve işlediğini görüyoruz. Şimdi tüm operasyonları birleştirdik şuradan. Bakalım. Evet. Şöyle ve şuradan bakın C cross kontürde çevreden gelip buradan işleyecek. Orayı biraz daha yavaşlatalım. Şöyle biraz. Evet. 3 pası da almış oldum. OK dedik. Şimdi geliyoruz. Buradaki anahtar ağzını işleyeceğiz. Bunun için de yine aynı yerde Toolpath, C-Axis, Cross Contour. Bu sefer zincir seçiyoruz. Çünkü kapalı şekil. Herhangi bir kenarından seçtik. Bakıyoruz. Çizginin sağından gittiğini görüyoruz. Birazdan ona göre right seçeceğiz.
OK diyoruz. Tool. Takım olarak yeni bir takım seçiyoruz. Create New Tool. End Mill. Buradakini 8 olarak değiştiriyoruz. OK dedik. Bunu da 3 numaraya atıyoruz. İlerlemesi 1000 olsun. 8'lik takımın bir sayısı da 1000 olsun. Cut Parameters, buradan ne demiştik? Computer demiştik ve burayı da right seçeceğimizi söylemiştik ki işten gitsin diye. Uca göre sıfırlama yapıyor. Deep cuts, evet, 1 milimetre 10'da 2, önceki ayarlar aktif durumda. Onları kullanabiliriz. Leading on giriş yaptırmayalım. Olduğu yerde dalma yapar. O zaman biraz ya, şöyle yumuşak giriş yapsın diye giriş ve çıkışları ona göre, çıkışa gerek yok, direkt çıkabilir. Neyse, aktif yapalım. Bunlar biraz tecrübe, biraz şeyler, ona göre ayarları detaylarla uğraşmıyoruz. Detayları artık detaylı olarak öğrenmek isteyenler için araştırabilir onlar. Break to çıkış alttan çıkmayacağı için pasif olacak. Multipaso aktif olacak. Neden? Çünkü tek paso kurtarmayacak. Genişlik 20 milimetreydi. 8 buradan gitti. Döndü dolaştı. Buradan da 8 gitti. 16 oldu. Ama burada genişlik 20 idi. O yüzden 8'lik kesinlikle kurtarmayacak. Biz bunu multipaso'yu aktif yapıp her seferinde yana kaymasını kaç milimetre yapsak? 2 milimetre. Bu dediğim gibi biraz tecrübeye bağlı. 2 milimetre olduğunu düşünelim. O zaman bunu da 3 yapalım. Finish'e pay son olarak bir paso bırakalım finish'e ve onda 2'lik bir pay bıraksın. Tamam. Linking Parameters'ta yine incremental yapabiliriz. Yalnız şurada bunun derinliği 5 mm olacak. Eksi 5 yazıyoruz o yüzden. Soğutma sıvısı açabiliriz buradan. Diğerleri gerek yok. Diğer ayarlara gerek yok. OK dediğimiz zaman işlediğini görüyoruz. Bir simülasyonla bir bakalım. Evet, geç işledi.
Burada bir hata olduğunu görüyoruz. Tekrar bir izleyelim. Tekrar bakalım. O zaman düzeltmemiz gereken bazı şeyler var. Burada parameters'ta şuradan olması lazım. Leading on seçeneği vardı. Leading on'u pasif yapıyoruz. OK dedik. Şimdi güncelleyelim. İzleyelim. Evet, bu şekilde işlediğini görüyoruz. Tekrar bakalım. Biraz hızlandırdık. Evet, 5 milimetre işlediğini görüyoruz. Şimdi burada bu anahtar ağzının simetrisinde aşağısında bir tane daha anahtar ağzı vardır büyük ihtimal. O yüzden bunu alt tarafa da oluşturacağız. Bunun için de bunu yansıtma, döndürerek çoğaltma işlemi kullanalım. Takım yolunun döndürerek çoğaltma işlemini nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapıyoruz. Öncelikle çoğaltmak istediğimiz takım yolu aktif olacak. Yani şurada işaretli olmuş olması lazım. Buna dikkat ediyoruz. Toolpath'ten Transform diyoruz. Burada işaretli olması lazım. Rotate diyoruz. Burada hayır diyoruz buna. Evet. Rotate diyoruz. Burada dönme eksenimiz right olması lazım. Çünkü right'tan sağdan bakarak etrafta çoğaltma yapıyoruz. OK diyoruz. Total sweep olması lazım. 2 olacak. Sıfırdan başlayıp 360 derecede bitecek. Bir bakalım. OK dediğimiz zaman neden öyle oldu? Dörtlü oldu. İstediğimiz bu değil. İstediğimiz bu değil. İstediğimiz bu değil. Ya, hatalı oldu. Parameters'a giriyoruz. Burada nerede hata yaptık diye bakıyoruz. Ha, 4'te kalmış. 4'te kalmış. Bunu 2'ye düşürüyoruz. 0,360. OK diyoruz ve şuradan da güncellemesini yapıyoruz. İşte olduğunu düşünüyoruz. Şimdi tüm operasyonları birleştirip select all operasyon. Şimdi izleyelim. Evet, alın aldı, kama kanalı aldı. Yukarıdan aldı, aşağıdan aldı. İşte cross contour işlemlerimizi ve takım yollarının etrafta çoğaltma işlemini bu şekilde yapmış olduk. Bu videomuz bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.